Merhabalar, Nuran'la Leziz Yemek kanalımda bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle yoğurt çorbası yapacağız. Yoğurt çorbası için gerekli malzemelerimiz, öncelikle böyle aşurelik buğdayımızdan koyuyoruz. Bizim yöremizde buna yarma derler. Yarım bardakta böyle nohut koyuyoruz. Ve tenceremizin yarısına gelecek şekilde suyunu ekleyip, ben bu yarmayla nohutu yıkamıştım daha önce ve biraz bekletmiştim. Gördüğünüz gibi bu kadar. Biraz daha ekleyebilirsiniz. Su koyuyoruz ve altını kapa- açıp ağzını kapatıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yarmamız ve nohutumuz haşlandı. Altını açtık ağzını. Burada iki bardak yoğurtumuzu koyduk. Ev yapımı yoğurt. Yoğurtumuzun içine bir, bir diş sarımsağımızı tüm atıyorum. Çünkü ben şimdi bunu mikserden geçireceğim. Ee, çünkü yoğurt çorbamızın pürüzsüz olması için gerçekten çok güzel bir yöntem. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane de yumurtanın sarısını ekliyoruz. Evet, şimdi bir kaşık, bir de bir buçuk kaşık, yarım kaşık daha ekliyoruz. Bir buçuk kaşık unumuzu ekliyoruz. Şimdi bunu mikserden geçireceğiz. Daha sonra Evet, şimdi gördüğünüz gibi bu karışımımızı, yoğurtlu karışımımızı pürüzsüz hale getirdik. Ve şimdi yoğurdumuzun kesilmemesi için ben böyle çırparak birazcık kendi suyundan yavaş yavaş ekliyorum ve ılıman hale getiriyorum. Ilık olacak. Böyle. Evet, ılık hale getirdiğimiz yoğurdumuzu şimdi yavaş yavaş yarmamız ve nohutumuzu ekleyebiliriz. Bir taraftan da karıştırıyoruz ki kesilmesin diye hızlı hızlı. Şimdi kaynayana kadar karıştırıyoruz yoğurtumuzu, çorbamızı. Kesin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbamız kaynamaya başladı ve karıştırmayı bıraktım. Ben şöyle size göstereyim. Hiç kesilme yok. Gördüğünüz gibi ben çorbamıza tuzunu en son altını kapattıktan ve nanesini yaktıktan sonra atıyorum. Bu yoğurt çorbasına tuzunu önceden atarsanız yoğurdunuzun kesilme ihtimali daha yüksek oluyor. Böyle göstereyim.
Şimdi nanesini yakalım. Evet, nanemiz için altını açtığımız ocağımıza küçük bir tencere koyduk. Siz isterseniz tavada da yapabilirsiniz. Biraz sıvı yağ koyuyoruz. İsteğe göre ne kadar yağlı seviyorsanız. Evet, şimdi nanemizi ekliyoruz. Ne kadar nane isterseniz ekleyebilirsiniz. Ve nanemizin kızarmasını bekliyoruz. Nanemiz bu şekilde kızardı. Şimdi kızaran nanemizi çorbamızın üzerine döküyoruz. Ve şöyle bir karıştırıyoruz çorbamızı. Çorbamız hazır. Altını kapattım. Ve biraz sonra iki kaşık da tuz atıyoruz. Servise hazır. Evet, kaynamış olan çorbamıza iki tatlı kaşığı da ya da bir buçuk daha iyi olur. Eklersiniz eğer eksik olursa. Tuzluya çare bulunmuyor ama tuzsuz olduğunu ekleyebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Karıştırıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi tuzunu sonradan eklerseniz hiçbir şekilde çorbamız kesilmeyecektir. Ben şöyle size göstereyim. Şu şekilde bakın. Böyle mis gibi hiç kesilmeyen bir çorba oldu. Bu, bu püf noktalarına özellikle dikkat ediyorsunuz. Bu çorbayı yaparken şimdiden denemek isteyenlere afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kanal